Emir geldi. Geldim geldim geldim.
Anne bak ben bunu yapabiliyorum.
Tamam.
Evet Ali için. Ay.
<laughs> O da oynamak istiyor Nazgül'cüğüm.
Ama Ahmet Allah düşüyor beni. Beni iterse.
Düşmez. Ne düşsün canım?
İter beni.
Bay bay.
Bay bay.
Emir bay bay yapar mısın?
Ay.
Bay bay.
Ben böyle ineyim.
Emir bay bay yapar mısın?
Bay bay. Anne burası ıslak.
Şlaksa çıkma, yağmur yağmıştır o yüzden.
Hayır bence. Anne
Ne var? Çıkamadın mı? Ne oldu?
Ben çıkabiliyorum.
Dur buradan geldi. <laughs> Sanki çıkabilecek sanki.
Çıkabilirim ben. Ay.